Arya tesisimiz yaz boyunca hizmet vermeye de devam edecek. Sizler hizmetimizi nasıl buluyorsunuz?
Biz süper buluyoruz. Biz zaten on sekiz senedir yaz kış buradayız. Çok memnunuz.
Gayet güzel, memnunuz. Boş kaldığımız vakitlerde sakin olduğu için gelip oturuyoruz. Havası da güzel, manzara güzel. Daha başka ne isteyelim? Hizmet sorunsuz yani, sonsuz. Ee, gayet leziz yiyeceklerimiz. Çok güzel, memnunuz yani.
Bana göre mükemmel. Ee, yeri de çok güzel. Hastanenin yanında olması ayrıyeten çok güzel. Temizliği, e, hizmet kalitesi müthiş bir yer. Ee, annem, babam, ablam Malatya'dan geldiler depremzede. Ee, bu konuda da e, Kuşadası Belediyesi'ni gerçekten takdir ediyorum. Ee, buraya gelince işte yaşlılar burada gelip bir kahve içmeleri benim çok hoşuma gidiyor. Yani bir hastanenin yanında böyle bir tesis olması ayrıyeten mükemmel. Ee, ben çok memnunum.
Peki fiyatlandırma açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Güzel yani e, malum e, şartlara göre gerçekten fiyatları çok uygun.
Arya tesisimiz yaz boyunca siz değerli misafirlere hizmet vermeye devam ediyor.
Ben geçebilir miyim?
Tesisten memnun musunuz? Hizmeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, memnunuz ama çok pahalı. Aşırı pahalı. Ya bir çay on on beş lira. E, burada biliyorsunuz hep emekli yeri burası. Onun için bayağı bir zorluyor. Zaten başka yerlere gidemiyoruz. Bir belediyenin tesislerine geliyorduk. E, o da yani biliyorsunuz zorlanıyoruz artık.
Peki servisi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yiyecek içecek konusunda nasıl?
Biz kendimiz aldığımız için. E, ama temiz, temiz, e, tertipli, düzenli. Önümüzde şey koymuyorlar. Hemen toplayıp alıyorlar. Onda bir sıkıntımız yok.
Kuşadası'na yedi sene oldu geldik, yerleştik, oturduk, oturuyoruz. Muhteşem bir olay. Belediye başkanımızı bu hususta çok kutluyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Harika hizmetler veriyorlar ve uygun da yapısı var. Yani fiyat yönünden de çok uygun bir yapısı. İstanbul'dan geldikleri zaman onları bayramları orada ağırlıyoruz. Mükemmel bir tesis. Harika Parklarımız, bahçelerimiz, biz çok memnunuz. Bilmiyorum. Eleştirenler vardır ama biz eleştirmiyoruz.
Türkiye'nin birçok yerinde görev yaptım. İzmir, İstanbul, Ankara, Manisa, Kütahya, Nazilli. Ama Kuşadası Belediyesi'nin duyarlılığını, temizliğini ve Arya tesislerini <clears throat> kazandırmış olduğu için çok mutluyum. Çok beğeniyorum. Ve bütün e, kafeterya ihtiyaçlarımızı veyahut da İstanbul'dan, İzmir'den gelen misafirlerimizi burada veyahut da Arya tesislerinde misafir ediyoruz. Çok mutluyuz, çok seviniyoruz. Çok güzel bir tesisler yapmışlar. Ve belediye başkanı ve bunun ekibini yürekten kutlarım.